Mavi Marmara davası ile ilgili dün karar çıktı. Ee, askeri yetkililerle ilgili kırmızı bülten kararı da var. Nasıl yorumlarsınız? Bu karar ne kadar hayata geçebilir? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi yargı kararını verdi ama gerekçeleri filan daha tabii bizim elimize ulaşmış değil. Gerekçeleri görmeden de şu anda bizim etraflıca bir açıklamada bulunmamız doğru olmaz. Ama gerekçe çıktıktan sonra biz tabii hem Adalet Bakanlığımız hem Dışişleri olarak bu değerlendirmeyi yapacağız. Ona göre de tabii açıklamamızı yaparız.
Ee, görüşmeler devam ediyordu, tazminat görüşmeleri.
O ayrı devam ediyor.
Çözüme de çok yakınım. Etkiler mi efendim o süreci?
Şimdi yani böyle bir etkileme konusunda biz bu görüşmeler başladığında bir şey söyledik. Dedik ki yani burada bizden sadır olacak herhangi bir şey olmaz. Ama şehitlerimizin ailelerinin veya yaralılarımızın ailelerinin açmış oldukları dava o bizim inisiyatifimizde değildir. Yani onu biz etkileyemeyiz. Bunu da böyle bilinmesi gerekir demiştik. Bunu başta söyledik zaten. Bu bilinerek bu süreç başladı. Dolayısıyla biz şimdi kalkıp da orada yani şehitlerimizin bir yerde vasisi durumunda olanların yerine biz hükmedemeyiz. Öyle bir hakkımız da yok zaten. O ayrı bir konu. Bizimki devlet bazında ayrı bir konu.